Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Dualarımızın kabulü için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, Peygamber Efendimizin ruhu için El Fatiha. Amin. Allah tekrardan kabul eylesin. Allah hepimize nasip eylesin inşallah. Getirin. Komşular dağılma, yemek var, lokum, hurma var. Bak hurma zemzem almadan dağılma. Yemek de var bak, yemek de var.
Kaçırınız.